Herkese merhaba, ben Şenol. Clothing Store Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Değiştireceğim, adını da değiştireceğim. Burayı zaten biraz büyütmek lazım. Yaptım on bir level. Ee, on sekizinci gündeyiz an itibariyle. Yeni marka açıldı. Artık işleri büyütmemiz lazım. Şimdi yeni markayı bir alalım. Erkek kazak, kadın ceket, kadın kazak. Nasıl bir şeyler? Ee, nereye geldi be? Oo, başa geldi. Neden? Hiçbir fikrim yok. Stokları burada görmek gayet güzel oluyor ya. Toplamda ne kadar var, neyin yok. Şimdi şöyle ikişer tane bunlara... Oy. Şimdi iki yap. Böyle ikişer tane bunlardan bir ekleyelim. Onun dışında bunları... Ya şu yeni şey açılsaydı iyiydi de şuna mı koysak ya? Montlar özellikle buna olabilir, değil mi? Hadi kazak belki değil de. Şu teknik olarak bir tane mont var oğlum. İki tane değil miydi ya? Erkek kazak, kadın ceket, kadın kazak. Hmm. Hmm. Ya bu yeni raf sisteminden ziyade şöyle yapalım. İlk başta şu borcumuzu bir ödeyelim. Mağaza yönetimi. Şöyle bir alan açtık diyelim. Nereye açtı? Ha, yan tarafı açtı. Çok da bir şey açmadı ya. Çok bir numarası da yokmuş onun be. Ee, ikinciyi de açtık diyelim. Böyle bir, bir tık daha. Bir tık daha. Buraların boyası şeyi de var. Gel bakayım. En azından zeminini adam edelim. Aa, buradan da giriş çıkış var artık. Aha. Ha. Zaten şu benim hoşuma gitmiyor ya. Çok çabuk bitiyor bu ya. Vallahi hemen zırt diye bitiveriyor baba. Duvar. Şunu yapıyorduk değil mi? Hani. Hop. Tamamdır. Tada. Parayı düzgün kullanmak lazım. Hani bir miktar biriktirdim ama yine de her halta yetecek diye bir şey yok. Şunları şöyle bir şettir. Bundan bir tane daha alabilirim. Bu fena olmuyor ya. Buradan dizilimini ona göre ayarlıyorum.
Hmm. Hmm. Oğlum direkt buraya da şettirebilirim ha. Dur şimdilik neyse, hadi şimdilik de şöyle devam etsin bu burada. Yani biraz daha büyüyecek çünkü. Bunların hepsi dolu değil mi? Aynen. Sadece bunu burada tutuyorum bu şekilde. Onun dışındakiler üç, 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 üç diye gidiyor. Şu üçlü de iki pantolon bir don. Don değil mi bu bayağı ya? Ne diye geçiyor? Şunu da kaldırmayı bir türlü. Kadın şortmuş, don değilmiş. Pardon, özür dilerim. Ne bileyim, boxer'ımsın. Boxer gibi duruyordu. Ee, tamam şöyle yapalım o zaman. Yeni modeli de görmüş olalım. bir, iki, üç. Birer tane de bundan. Hmm, koltuk. Bu da ilginç bir koltukmuş. Oval ama işte. Nasıl olur? Bunun çevresine biraz hoş olmayabilir. Şunlardan birer tane de verelim. Çektirelim. Bu ne be? Fitting room biraz daha büyük. Ne alaka? Bilmiyorum. Ee, aynı olarak şu bana mantıklı geldi ya. Ver bakalım şunları da. Şimdi sen nesin? Manken. En güzel kardeşim. Şöyle koyuver bunu. Sen nesin? Aha da bu zavazingolardan. Şöyle bir desek. Oğlum bayağı da büyüye benziyor ya. Koltuk. Onun çevresine daha mantıklı olurdu sanki ama. Çünkü yuvarlak ya, oval bu. Ya şöyle de olabilir. Neden olmasın? Maksat şekil şukul. Şukul şekil. Şekilli şukullu. Arasından geçebiliyorsun ya. Problem olmuyor anlaşılan. Hitboxları mı yoktur? Nedir artık? Neye göre hesap ediyorlar? Abi çok da kapıya yakın olmaz mı? Bu tarafa da çok yakın oldu. Şöyle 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 olsa biraz daha mantık çerçevesinde oldu. Hatta bunu biraz daha şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Az daha normalimsi oldu. İkinci manken. Boink. Tamamdır. Mağazamız büyüyor. Ayağımızın altına tonla şey dolanıyor ama yani. Öyle böyle değil. Heh, şöyle biraz erişkin çiçek ya. Duvara girmesi de biraz hoş olmadı ama. Uuu, bu da bayağı erişkin. Maşallah. Hmm. Şöyle koyayım.
Şunlardan birer tane daha fiyatlandırmadık bunları ama. Kaç tane tutuyorsun kardeşim? yirmi tane tutuyor. Oo, bunlar iyiymiş be. Vallahi billahi. Abi şu onlukları sömürüyorlar. Onluklar artık yani löpür löpür gidiyor hiç. Umurunda olmuyor. Yarın yokmuş gibi maşallah alıyorlar ya. Yani şu onluklar bitiyor. Şuradan bile biten oldu. Düşünün, hesabını yapın yani. Bunun için bu yirmilikler hop. Çok mantıklı yirmilikler. Güzel de mont. Kaça satacağız acaba bunları? Fiyatlarına da hiç bakmadım ha. Ondan fazla hiçbir şekilde almanın yolu yok galiba ya. Her, her türlü öyle kalacak bu. Jingle bell jingle. Yıl, yılbaşı şey herhalde kaza. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Gerisini doldurdum. Sıkıntı yok. Şimdi ee, bir dakika. Stok. Yeni gelenlerimiz biri bu. Bunları yuvarlıyorum ben. Niye yuvarlıyorum ben de bilmiyorum. yetmiş beş zaten yuvarlamış. elli yuvarlamış. Tamam bu, bu tamam bu tamam. Hepsini yuvarladık. Level olarak bu arada çalışanlar on beşte geliyor da bu kasiyer bu. Çalışan üniforması bu arada on beşte. Bu ne zaman? Bu da on beşte. Her türlü on beşte. Ee, mağaza boyutu büyüttük. Depoyu merak ediyorum. Şu arkayı açıyorsun değil mi? Yes. Ben de öyle tahmin etmiştim. Oha, bayağı depola bu. Bu ne? Allah Allah. Malzeme... Bunun içine mi koyuyoruz malzemeyi? Biz kendimizce burada şey yaptık ama. Oo, güzelmiş. Vallahi güzelmiş. Gayet mantıklı geldi bana bu iş. Ondan fazla tutmanın yolu. Ki tahmin ediyorum en üstünü zor kullanırız ya. Bu tarz şeyleri pek hesaba katmıyorlar. En üstünü kullanma yolu yok. Bunu kapatamıyorum değil mi? Her türlü açık. Yalnız depoda gidiyor da gidiyor ha. Vallahi gidiyor. Nerelere gidiyor ben de bilmiyorum. Neyse ver şunu. Bu kutulardan da herhalde satın alacağız. Şimdi verdi bedavadan da. E buraya gelip direkt üstüne koyabileceğim herhalde. Ha, ha dur deneyelim. Şu şu tight. Kaç tane alıyor oğlum? Ah, ayıp sana be. İçinden alıp böyle koyuyorsun.
Anladım, tamam. Direkt kutunun içinden olmuyor. Roger Roger. Ee, kaç tane koyabilirim buraya? Uğraşsam mı onunla diyorum işte. Onu düşünüyorum şu anda. Vallahi altı sığmaz gibi de. Oo. Kutuyu kaça satıyorsun kardeş? Toptancı e, mobilyada mıdır o? Şu herhalde de başka var mı diye bakıyorum. Yok tahmin ediyorum. iki dolar mı? Allah canını almıyor. Bu da bayağı ucuzmuş be. Ee, üç, altı, dokuz, on tane daha ürünüm var. Beşer tane oraya sığar. üç tane var bende. Şöyle bir deneyelim bakalım. Tamam. Birden fazla alamıyorsun. Şimdi ona göre dizmem gerekiyor bunları. Hmm. Yok ya. Üçerli, üçerli. Üçer yeter abi bana. Düzenimi bozmayayım. Hiçbir şekilde düzenimi bozmayayım. Başım ağrır. Kendimce bir düzen koymuşum buraya. Değil mi? En mantıklısı öyle olur. Diğer türlü çok büyük <laughs> sıkıntı olacak belli yani. Zaten ürün çoğaldıkça kafa karışıyor. Oradaki dizilimine göre burada da dizilim yapıyorum kendimce. Ki onu geçtim. La oğlum yeter, şuna E basmayı bırak artık la. Bir öğrenemedin ya. Getir abi bunu da. Sen de ondan getir. Neden olmasın? Buyur. Heh. Geri kalan altısını da oraya koyarım. Şimdilik. Tamamdır ya. Burası böyle makbuldür. Yalnız ben aynı siparişi vermemiş miydim? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle olmasın. Aa, bunu buraya koyamıyorsun. Eee, yerine göre mal diyorsun yani. Veyahut da şöyle paketleyeceksin. Öyle koyacaksın. Anladım. De buraya bir kapı, bir kapı ya. Allah rızası için bir kapı yani. Bir, değil mi? Bir kapı fena olmazdı. Yok değil mi öyle bir kapı kapı satmıyor. Oğlum ben aynı siparişi vermedim mi ya? Allah Allah. Arada kaynadım benim aynalar diyeceğim. Bunlar normal şey kolisi ya. Bak buraya koymak sancılı bir miktar. Onlarla uğraşılmaz. Neyse ayna diyordum. Onları da ayna tabii çalışmıyor.
Bu buna. Bu da buna. Buyur canım. Güzel oldu, güzel güzel. Şeyleri giydirmedim. Bir de mankenlere bir şey giydirelim de. Buyur kardeşim. Aralara koyulur aslında da. Ee, yapıştır. Yapıştır. Erkeğe yeni bu geldi ya. Bunu giydirelim. Yok lan bu kadın. Bunların hepsi kadın. Oğlum erkeğe alt olarak giydireceğimiz sadece ve sadece bir kotumuz mu var la bizim? Vallahi öyle. Tek bu. Başka yok. Erkek alt olarak bir tane var. Bu çok ilginç. Olur. Bir de şeyi denemek istiyorum şimdi. Yani şu an mesela ha, hiç oraya bile bakmaya gerek yok ya. Şöyle stoktan, hatta burada stoktan bile bakmaya gerek yok ki. Satın almada hangisi azsa, ki az da pek yok ama ne diyelim mesela yirminin altındaki, bunun altında da bir şey yok. otuzun altındakiler öyle mi yapalım? Yok, şimdi yirminin altında olsun maksat. Test. Yani bir kutuyla öbüründen hiçbir şekilde anlamayacağını tahmin ediyorum. Mesela şunda bir tane var içinde. Onunla gidip eteği alamıyorsun. Basılı tutuyorsun. Sadece onu götürüyor. Gayet iyi. Tamam, bu koli işi fena almadı. Şunu da alalım. Dönüşte onu almadım, ona takıldım. Sonra gittim boş bir şekilde onu aldım. O da çok iyiymiş ya. Allah'ım cezası. Şundan mıydı? Hayır değildi. Yanlışlıklar üst üste. Hangisi az rakamsı? Odur abi. Gayet basit matematik. Tamam. Zaten dönüşte elimiz dolu oluyor. Ne diyorsunuz? Bence bu sistem iyidir ya. Böyle yardırılır burada. Abi işte çok yakın ya. Şöyle bakarak. Ha, dibine girerek aslında koyulabilir be. Boyum o kadar var yani. Fena değil. İdare eder boy. Açıl susam açıl. Ekstra reklam. Reklam diyordum ben. Bir dakika. Tıdın, tamam. Birden fazlasına da mı verebiliyorum? Yok, ona yirmi seviye. Oha.
Reklam, reklamı da yapıştırdım. Başka yapabileceğim bir şey var mıydı ya? Ee, istatistik neymiş ya? Stok, toptancı, özel tasarım olayı var. on dört levelde bu geliyor. Burada almadığım bir iki ıvır zıvır var da o kadar da her şeyi de alacağım diye bir şart yok. Mağaza yöneticisi, depo alanı, tabela. Ee, kapat. L C iki yapacaktım da sonra aklıma L C D C geldi. Olmaz mı? L C ikinin çakması. L C D C. Ee, yok. Tamam. Boşluk. Boşluk olmasın ya. Büyük olsun, boşluk olmasın, böyle şekil düşük olsun. Tamamdır. Oha. Ne oluyor lan bana? Buyur buyur buyur. Ya kasiyerlik işi zaten çok basit abi yani. Hiç hiçbir dert tası değil. Oo. Unicorn ben de severim. Burada müşterilere yavşıyoruz falan işte. Bütün gün yaptığımız bu. Hemen ilgilenelim hanımefendi. İyi, etek düşmüş. Sağa sola da atıyorlar. Yere atıyorlar ya. Vallahi billahi Allah L C iki çalışanlarına özellikle bayramda, bayram öncesi kolaylık versin abi. Ahıra dönüyor ahıra. Bak bu bekliyor. Yeterince giyinme kabini yok. Ne diyorsun ya? Onda yeni şikayet oldu ha, şaka maka. Hemen ilgilenelim ya. Onlar neymiş lan? Ha, duvar geldi. Ayakkabı şelfi mi? Ulan ayakkabı da gelmedi ki. Neyse dur. Şunu bir deneyelim bakalım bu da neymiş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oğlum bu nedir? Böyle kabin mi olur oğlum? Bu nasıl kabin lan bu? Oha, bunu ben nereye sokayım? Nereye sokayım biliyor musunuz? Sattım yanlışlıkla. Lanet olsun! Yok zaten o, o bize gitmedi şu anda. Boş ver. Değil mi? Saçma oldu. Şundan bir tane. Geliyorum, geliyorum tatlım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ayna da sanki bir tane almak gerekiyormuş gibi hissettim ama. Neresi doğrusu ya?
Yes. Merhaba. Tamam işte. Arka pisliği de biraz kapatıyor. Şu duvarsız olay hoşuma gitmedi. Oğlum yalnız böyle sömürüyor bunlar. Baksana şey bitmek üzere. Abi bana asıl rafa bir şeyler dizecek elemanlar lazım ya. Değil mi ama yani bana rafa, rafa dizecek. Raf, rafçı lazım, rafçı. Abi şunu sömürdüler bile. Baksana şuraya. Of, o mantıksız ya. Yani bana hiç mantıklı gelmedi bu iş. Ulan satacağım yanlışlıkla. Neyse buna alışması biraz zaman alır. Hoş o kadar da oynar mıyım, o da var ya. Belki kıvamında da gösterdim gibi yani. Gitgide alanı alıştı. Açıp ekstra ekstra yerler ekliyorsun. Fena oyun değil. Markete göre biraz daha karışık. Market biraz daha rahattı. Marketin kasası ekstra yoruyor. Bunun kasası yormuyor. Kasa rahat. Kasa kolay. Kutu olayında da dediğim gibi o muhabbet hoşuma gitmedi. Yani ama diğer taraftan öğrenip çıt çıt işi de halledebilirsin. Mesela neden olmasın? Merhaba, hoş geldiniz. Allah'ım herkes bir unicorncu. Çok farklı kıyafet ama tonla yani nasıl bir A I ile mi generate etmişler, ne yapmışlar bilmiyorum. Yığınla farklı kıyafet. Yani birbirine benzemiyor hiçbiri. O mesela iyi. Çoğunda vardır mesela on tane tip yaparlar, on tanesi sürekli aynı on tane dolanır. on tane bile yapmayanlar var. Bayağı tembelliği vurup üç beş tane olayı götürenler var. O da ayrı bir mantıksız durum yani. Bu kadar az da niye vurursun baba? Al işte buralar bitmiş. Baksana bayağı sömürmüşler. Bir günde. Maşallah. Allah. Ürün bulunamayan müşteri. Buyur abi. Ürün bulamayan müşteri. Koddan sıçtık galiba. Ne olduğunu göremedim ki. Millet üstünde yazıyordu. O arada kaynadı ya. beş tane müşteri ürün bulamamış. O şey yok. O sistemi koymamışlar. Çok ilginç. Mesela ürün bulunamadığı zaman yıldızın düşüyor falan olması lazım. Belki de levelde bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Bir şey de diyemeyeceğim ama sanmıyorum. Ekstra bir rating tarzı bir şey koymuş olması lazımdı bana göre. <laughs> İşin çok ilginç kısmı oyun yapımcıları bayram mesajımı Instagram'daki bayram history'mi beğenmişti. Gülme <laughs> resmi koymuşlar. <laughs> Bu çok acayipime gitti.
Neyse, ellerine sağlık. Güzel oyun ya, bence tatlı oyun. Fiyatı da uygundu. Baya baya istediğin gibi dekor da yapabiliyorsun. Biraz daha tabii duvar yer rengi olabilir. Ama duvarın kendisiyle birlikte işler biraz da değişiyor yani. Ben oralara pek girmedim. Belli olmaz, belki atarım yani. Biraz da size kalmış durum. Ama ekstra duvar koyma olayıyla falan ki ayakkabı bölümü için zaten bu koltuk daha çok anladığım kadarıyla. Yeni yer açıp oraya ayakkabı bölümü yaparım. Kuvvetle muhtemelen ki bir sonraki, evet. Ayakkabı belliydi. Gelişinden belliydi yani. Allah. Shipping Office. Deli gibi buraya. L C D C. Bence güzel oldu ya isim. Marka şeyli değil. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmese basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.